Adet öncesi huzursuzluk, stres sorunları vardı. İbrahim Hoca'nın haysetini kullanarak kurtuldum. Adet öncesi ağrıları, sancıları olan, strese giren bazı insanlar aşırı agresif oluyor. Kırıcı, yıkıcı <laughs> olabiliyor yani. Evet. Hayt seti kullanmış. Burada ne var? Hayt'la beraber sarı kantaron var. Sarı kantaron ne yapar? Sakinleştirici, relax. Artı Ormus Gold var. Ne yapar? Tadilat, tamirat, beyinde, bütün vücutta. Kullanmış. Ne olmuş? Adet öncesi ağrılar, sancıları, huzursuzluk problemi ortadan kalkmış. Kendine gelmiş. Evet. Hayt var mı? Hayt var mı? Hayt var. Evet. Bu Türkiye'nin Marmara, Ege, Akdeniz bölgesinde çok çok yetişen bir beş parmak ağacı da denir. 12 sene süreyle 7500 bitki fotoğrafı çektim. Bir. Dünyada en çok şifalı bitki fotoğrafı çeken adam karşınızda. 12 senede 7500 fotoğrafı çektim. Ha bitti mi? Bitmedi. Devam ediyorum. Yani arada sırada gitti mi? Geçen mesela neredeydik ya? Antalya'da. Oraya gittiğimizde orada yine fotoğraf çektik. Kemer'de. Sonra şeye gittik. Didim'e. Orada da fotoğraf çektik. Ha, videolar da çektik. Yani durmak yok. Yola devam. Yeni yeni fotoğraflar, videolar çekiyoruz. İnternette bir de şöyle bir durum var. Adam fotoğrafını çekiyor, herkesin kullanımını açıyor, yasaklamıyor. Benim fotoğrafımı alın kullanın diyor. 7500 bitki fotoğrafı da öyle internetten aldım, yani yasak olmayan, herkesin kullanımına açık olan. 15.000 bitki fotoğrafı var benim sayfamda. 15.000.